Merhaba arkadaşlar. Umarım herkes iyidir. Umarım her şey yolundadır. Bugün üslü sayılar konumuzu anlatacağım. Üslü sayılar ilk başta anlaşılması zor ancak sonradan çok kolay gelen bir konu. Bu zaten bizim ikinci konumuz oluyor. LGS sınavında da çok fazla soru gelen bir konu. O yüzden bu videoyla bunu tekrar etmeniz sizin için çok faydalı olacak. Gelin beraber bakalım. Üslü sayılar, tam sayılar ve ondalık kesirlerin kuvvetleri. A ve N birer doğal sayı olmak üzere A üzeri N niceliğinde A'ya taban ve kaç tane A'nın çarpıldığını belirten sayı olan N ise üs olarak adlandırılır diyor. Evet, mesela 2 artı 2 artı 2 derken biz bunu kısa yoldan nasıl söyleyebiliriz? 2 çarpı 3. Yani toplamanın kısa yolu nedir? Çarpmadır. Çarpmanın kısa yolu nedir? Üslü sayılardır. Yani biz bunu böyle yazmak yerine şuradaki 5 tane 2'nin çarpımını bu şekilde göstermek yerine şöyle gösterebiliyoruz. 2 çarpılan sayım ve üstüne kaç tane çarpıldı? Kaç kere çarpılmış? 5 kere. O zaman biz bunu 2 üzeri 5 şeklinde gösterebiliyoruz. Peki 3 üzeri 4 ifadesinin değerini bulun demiş. 3 üzeri 4 ifadesi 4 tane 3'ün çarpımından oluşuyor. Çarpalım. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 ile 3'ü çarptım 81. Demek ki 3 üzeri 4 ifademin değeri 81'miş. Burada bir hatırlatma var. Hatırlatmamıza bakalım. Sıfırdan farklı bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Tüm kuvvetlerin birinci kuvveti ise kendisine eşittir. Şimdi mesela 5'in birinci kuvveti kendisine eşit 5. Yani burada şöyle düşünüyorsun. Sayıyı bir kere yazdığını düşün. Yani sayının kendisini elde etmiş oluyorsun. Sıfırıncı kuvvet ise mesela 3'ün sıfırıncı kuvveti 1'dir. Burada sıfırı ayırmak zorundayız. Neden ayırmak zorundayız? Hatırlayan arkadaşlarımız olacaktır. Sıfırın sıfırıncı kuvveti matematikte bir belirsizliktir. O nedenle biz sıfırın sıfırıncı kuvvetin belirsizlik olduğu için burada sıfırdan farklı ifadesini kullanıyoruz. Sıfırdan farklı bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Burada da yine bir hatırlatma var. A üzeri 0 eğer A sıfıra eşit değilse 1'e eşittir. A üzeri 1 ise yine sayının kendisine eşittir diyoruz. Peki o halde 4'ün sıfırıncı kuvveti yani 4 üzeri 0 eşittir 1. 4 üzeri 1 ise sayının kendisi yani 4 olmuş oluyor. Bunları umarım hatırlamışsınızdır.
Negatif üsle devam edelim. Negatif üs, bir sayının negatif üssü alınırken sayının çarpmaya göre tersi yazılır ve üst pozitif yapılır. Yani biz payla paydanın yerini değiştireceğiz. Daha sonra kuvvetimiz neyse o kuvvetini alacağız rasyonel sayımızın. Şimdi bununla ilgili bu soruya geçmeden önce bir örnek yapmak istiyorum sizlerle. Temiz bir sayfada. Şimdi mesela 3'ün eksi ikinci kuvveti nasıl alınır? Önce negatif üssü kullanmam gerekiyor. Biliyorsunuz doğal sayılar ya da tam sayılar paydası 1 olan rasyonel sayılardır. O yüzden 3 bölü 1 olarak yazabilirim ve bunun eksi ikinci kuvvetini alacağım. Şimdi negatif kuvvette pay ve paydamın yerini değiştirmem gerekiyor. Yani çarpma işlemine göre tersini almam gerekiyor. Burada 1 bölü 3 oluyor yer değiştirince. Ardından da ikinci kuvvetini almam gerekiyor. Bir rasyonel sayının kuvveti nasıl alınır? Önce işarete bakılır. İşaretim zaten pozitif. Pozitifin tüm kuvvetleri pozitif. Yazmama gerek yok. Payın ikinci kuvveti alıyorum. Yani 1'in ikinci kuvveti 1. 3'ün ikinci kuvveti 9 oluyor. Bir örnek daha yapalım. Mesela kaç olsun? 1 bölü 5'in eksi 3. kuvveti olsun. Önce ne yapıyoruz? Payla paydanın yerini değiştiriyoruz. Ardından üssünün negatifliğini kaldırıyoruz. Çünkü negatif üssüm artık işlevini gördü. 5'in 3. kuvveti 125. 1'in 3. kuvveti 1. Zaten cevabım 125 olmuş oluyor. Biz bu şekilde negatif kuvveti alıyoruz. Şimdi bir önceki sayfamıza geri dönelim. Evet, az önceki sorumuza geri döndük. Şimdi 1 bölü 3'ün eksi 3. kuvvetini bulmam gerekiyor. Negatif kuvvetten önce 1 bölü 3'ü ters çeviriyorum. 3. Daha sonra eksi ortadan kalktığı için direkt 3'ün 3. kuvveti olmuş oluyor. 3'ün 3. kuvveti de 3 çarpı 3 9. 9 kere 3 27 oluyor. Peki 1 bölü 5'in eksi 1. kuvveti. Bunu ters çevirmem yeterli. Çünkü birinci kuvvet zaten sayının kendisi. O yüzden ters çevirdim ve 5 buldum. Benim için yeterli. En sonunda 27'den 5 çıkartıyorum ve cevabım 22 oluyor. İkinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur? Bakalım bakalım hangisi doğru. Şimdi 3 üzeri eksi 4 Burada negatif kuvvet 3'ü 1 bölü 3 haline getiriyor ve 4. kuvvetini almamı istiyor. 1'in 4. kuvveti 1, 3'ün 4. kuvveti 81. Burada yanlış olmuş. 5'in eksi 2. kuvveti 5 üzeri eksi 2. Negatif kuvvet onu 1 bölü 5 yaptı ve karesi. 1'in karesi 1, 5'in karesi 25. Peki buna bakalım. 2 üzeri eksi 3. Şimdi bir kural vardı az önce gösterdiğim. Mesela ikisinin de eksi 3. kuvveti ya burada. Sen bunu parantez olarak gösterebilirsin. Daha sonra ters çevirirsin. Ters çevirdiğinde 3 bölü 2 olmuş olur ve bunun kübünü alırsın. 3'ün kübü 27, 2'nin kübü 8 olmuş olur. Ve bu şıkkımız doğru. Şimdi buna bakalım, hatta bu da yarım kalmasın. Burada direkt 5. kuvvet istenmiş. 5. kuvvet istenirse direkt 1'in 5. kuvveti 1, 2'nin 5. kuvveti 32. Bu da yanlış yapılmış. Peki 3. sorumuza bakalım. 2 üzeri eksi 3 sayısının sayı doğrusu üzerindeki yeri aşağıdakilerden hangisine gösterilmiş olabilir? Bu soruyu yapmamız için önce bunun değerini bulmamız gerekir. 2 üzeri eksi 3'ün değerini bulalım. 2 üzeri eksi 3'ün değerini bulmak için 2 üzeri eksi 3. Şimdi önce negatif kuvvetim var. Negatif kuvveti çeviriyorum. 1 bölü 2 oluyor. Üzeri 3 eşittir. 1'in kübü 1, 2'nin kübü 8. Demek ki benim sayım neymiş? 1 bölü 8'miş. Şimdi A şıkkına bakalım. Bu 7 ile 9 arasını gösteriyor. Benim zaten sayım 0 ile 1 arasında. O yüzden bu olamaz. Negatif asla değil sayım. Geçiyorum. 0 ile 1 bölü 2 arasında gösterilmiş. Şimdi 1 bölü 8 1 bölü 2'den küçük mü büyük mü? Bir düşünün bakalım. 1 bölü 8 1 bölü 2'den küçük. O zaman gerçekten de benim sayım 0 ile 1 bölü 2 arasında. O yüzden doğru. Peki buna bakalım. Burada da 1 bölü 4 ile 1 bölü 2 arasında gösterilmiş. 1 bölü 8'e baktığımız zaman 1 bölü 8 1 bölü 4'ten küçüktür. Yani burada da göstermek istese şurada bir yerde olması gerekir. O yüzden bu da yanlış. O nedenle cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. Evet, bir hatırlatmayla devam ediyoruz. A ve B sıfırdan farklı tam sayılar olmak üzere A bölü B rasyonel sayısının çarpma işlemine göre tersi B bölü A rasyonel sayısıdır. Evet, yani payla paydanın yerini değiştiriyoruz. Bu değişim üslü ifade olarak A üzeri B eksi 1 eşittir B üzeri A olarak gösterilir demiş. Evet.
3 bölü 2 sayısının çarpma işlemine göre tersini bulunuz. Bulalım. 3 bölü 2 sayısının çarpma işlemine göre tersi, yani eksi birinci kuvveti. Yerleri değiştirdim. 2 bölü 3'tür. Bu kadar. Bize diyor ki eksi 1 bölü 2 üzeri eksi 1 ifadesini başka bir şekilde yazınız. Peki. Önce isterseniz bunu pozitif kuvvete çevirelim. Eksi 1 bölü 2 üzeri eksi 1. Ne yapmalıyım? Payla paydanın yerini değiştirmeliyim. O halde bu eksi 2 oluyor. Hatta istersek bunun üzerine bir de 1 yazabiliriz. Alın başka bir şekilde ifade edilmiş hali oluyor. Başka bir örnekle devam ediyoruz. Siz de lütfen bu soruları benimle beraber çözün. Hatta durdurun videoyu, çözün. Doğru mu diye bakın. Bence daha iyi olur sizin için de. 1 bölü 2 üzeri 5 üslü ifadesinin değeri için hangisi doğrudur? Önce ne yapmalıyız? Bunu hesaplamalıyız. Hadi hesaplayalım. Gerçi burada negatif kuvvet bile yok. O yüzden işimiz çok kolay. 1'in 5. kuvveti 1, 2'nin 5. kuvveti 32. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Şimdi bu sayı sıfırdan küçük mü? Hayır. Negatif değil sayım. O yüzden sıfırdan küçük olamaz. Birden büyük mü? Hayır. Pay paydadan büyük değil. O yüzden birden büyük değil. 1 bölü 2 ile 1 arasındadır. Şimdi 1 bölü 32 bir yarımdan büyük mü sizce? Hayır değil. Mesela burası 16'dan büyük olsaydı, atıyorum 17 olsaydı. Mesela şöyle 17 olsaydı burası. Derdik ki evet bu yarımdan büyük ama değil. O yüzden bizim sayımız 0 ile 1 bölü 2 arasında. Şöyle çizgimi çekeyim. Tahtada da çok severim çizgi çekmeyi, biliyorsunuz. Eksi 3 üzeri eksi 2 sayısını sayılardan hangisiyle çarpılırsa sonuç 3 olur. Şimdi önce bu sayımın ne olduğunu bulmam gerekiyor. Eksi 3 üzeri eksi 2. Önce ne yapıyorum? Ters çevirdiğim için payla paydanın yerini değiştiriyorum. Ve üssümü yani kuvvetimi pozitife çeviriyorum. Şurada bir eksi var. O birleşmesin. Şöyle gösterelim. Şimdi negatif bir sayı, çift kuvvet, bunu hatırlarsınız diye düşünüyorum. Az sonra değineceğim zaten. Negatif sayı çift kuvvet pozitif. 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9. Demek ki bu sayım 1 bölü 9'muş. Şimdi ben 1 bölü 9 sayısını neyle çarparsam sonuç 3 olur? Burada 27 dediğinizi duyar gibiyim. Peki 27 3'ünün kaçıncı kuvveti? 3. kuvveti. O zaman cevabım 3 üzeri 3 olmuş oluyor. Bakın adım adım sırayla gittiğiniz takdirde hiçbir şekilde hata yapmazsınız. Sadece temiz bir kafa ve konsantrasyonla ilerlemeniz gerekiyor. Onun dışında görüyorsunuz ki konumuz gayet kolay bir konu. Şimdi bakalım. Bir tam sayının kuvvetleri. Göstermiş bize burada pozitif bir sayı vermiş. Artı 2 üzeri 3. Cevabı 8. Pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Evet, mesela burada da artı 3'ün 4. kuvveti artı 80'miş. Şimdi burada da eksi 5'in karesini vermiş. Negatif bir sayının çift kuvveti biliyorsunuz pozitif. Tek kuvveti negatif. Görüyorsunuz eksi 5'in çift kuvveti pozitife döndü. Eksi 5'in tek kuvveti negatife döndü. Peki şimdi negatif sayı çift kuvvet gene artı oldu. Negatif sayı tek kuvvet eksi oldu. Burada bir açıklama yapmış. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri negatiftir. Evet, biz bunu 7. sınıfta da görmüştük. Peki gelelim parantez olayına. Parantez olayı çok kritik bir nokta burada. Ama birçoğunuz zaten biliyordunuz bunu. Gene de bir kontrol edelim. Eksi 2'nin 3. kuvveti. Şimdi bu tarz gösterimlerde yani eksi 2 üzeri 3 işlem önceliği gereği üslü sayı önce yapılıyor. Yani mesela burayı önce hesaplıyorsun. 2 üzeri 3 8. Sonra önüne işaretini koyuyorsun. O yüzden bunun işareti değişmiyor. Çünkü ilk yaptığın işlem aslında üs alma işlemi, ardından önündeki işareti aynen yazıyorsun. Mesela başka bir şey yapalım. Eksi 4 üzeri 3. 4 üzeri 3 kaçtır? 4 kere 4 16, 16 kere 4 64. Önce bunu hesapladım. Ardından önüne ne koydum? Eksi işaretimi koydum. Burada da diyor ki parantez içinde olmadığı için bütün kuvvetler negatiftir. Evet, burada negatif benim önümde bir ne engel. Çünkü parantezim yok. O yüzden bu eksiği maalesef yok edemiyorum. Peki bir tane de ben yazayım buraya. Mesela eksi 3 üzeri 4. Mesela böyle bir parantez de yapabiliyorlar. Buradaki parantezle buradaki parantezin arasındaki fark, biri dışarıda yazılmış, biri içeride yazılmış. Bu gösterimle aslında şu gösterim birbiriyle tamamen aynı. Yani sen böyle bir şey gördüğün zaman yine diyeceksin ki parantezin olması burada tamamen sadece göstermelik bir şey. Sen yine diyeceksin ki ben önce kuvvetimi alacağım, ardından önüne işaretini koyacağım. 3 üzeri 4, 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 ile 3'ü çarptım 81.
Ve önüne eksiği yazdım. Şimdi bir de bu notlarımıza bakalım. Bakalım ne demiş? Sıfırdan farklı bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'e eşittir. Bunu zaten az önce de söylemiştik. Evet, diyor ki parantez diyor sonucu değiştirir. Yani bu iki ifade birbirine eşit değildir. Evet, şurada da anlatmıştık. Buna bakalım. Eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı eksi 4'tür. Parantezdedir. O yüzden 16 yapar diyor. Buysa eksi önündedir. 4 çarpı 4'tür. Eksi 16 yapar diyor. Evet, güzel de bir açıklama yazılmış. Peki devam edelim. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz. Bulalım beraber. Bence siz de bulun. Sonra çözümüne bakın. Mesela burada negatif sayı, tek kuvvet sonuç negatif. 2'nin 5. kuvveti 32. Negatif sayı tek kuvvet negatif. 4'ün kübü 64. Negatif sayı çift kuvvet pozitif. 6'nın karesi 36. Görüyoruz parantez yok. O zaman önce sayımı buluyorum. 7'nin karesi 49. Önüne eksi. Önce sayımı buluyorum. 3'ün kübü 27. Önüne eksi koyuyorum. Önce sayımı buluyorum. 5'in kübü 125. Önüne eksi koyuyorum. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz. Burada işin içine ne giriyor? Negatif kuvvet giriyor. Peki burada ne yapacağız? Öncelikle sayımızı ters çeviriyoruz. Evet. Karesi. Şimdi negatif sayı çift kuvvet pozitif. 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9. Gelelim aşağıya. Önce ters çevirdim. 1 bölü 2. 5. kuvvet. Negatif sayı tek kuvvet negatif. 1'in 5. kuvveti 1, 2'nin 5. kuvveti 32. Geldik buraya. Yine önce negatif kuvvet eksi 1 bölü 10 üzeri 2. Negatif sayı çift kuvvet pozitif. 1'in karesi 1, 10'un karesi 100. Peki şimdi de negatif kuvvetin parantezsiz halini istemiş. Biz önce ne yapacağız? Değerlerimizi bulup ardından önüne eksi koyacağız. Şimdi 2 üzeri eksi 4'ü hesaplıyorum o yüzden. 1 bölü 16 oldu. Neden? 1 bölü 2'nin 4. kuvveti. Ardından burayı bulduğum için eksi 1 bölü 16 diyorum.
Önce burayı buluyorum. 2 üzeri eksi 2, 1 bölü 2'nin ikinci kuvveti, yani 1 bölü 4, önüne eksi koyuyorum. Peki en son 9 üzeri 0'ı hesaplıyorum. 9 üzeri 0, 1. Çünkü tüm sayıların 0 hariç 0. kuvveti 1. Önüne eksi koyuyorum. Cevap eksi 1 oluyor. Güzel örnekler. Devam edelim. Aşağıdaki eşitliklerde kutu yerine gelmesi gereken sayıları yazınız diyor. Bir düşünelim. Şimdi bir defa kuvvetim tek, sonucum negatif olduğuna göre birincisi için konuşuyoruz. 1. Demek ki benim sayım aslında negatifmiş. Peki hangi sayının kübü 27? 3'ün. O zaman kutuya eksi 3 geliyor. Burada öncelikle sayınızın işaretini belirleyin. Ardından kaç olduğu hakkında yorum yaparsınız. 2'ye bakalım. Eksi 2. Sonuç eksi olmuş. Demek ki benim kuvvetim neymiş? Tekmiş. Ve burada tam sayım var. Buradaysa rasyonel sayım var. Demek ki payla paydanın yeri değişmiş. O zaman benim negatif bir kuvvetim var. Buradan bunu anlayabiliyoruz. Unutmayın, tam sayı rasyonele dönmüş. Yani burada 2 bölü 1 iken burada 1 bölü 8 olmuş. O yüzden negatif bir kuvvetten bahsediyoruz. Ve 8 olduğuna göre 2'nin kaçıncı kuvveti 8'dir? 3. kuvveti. O yüzden eksi 3 oluyor. Üçüncü sorumuza devam edelim. Eksi 7'nin kaçıncı kuvveti 1'dir? Bir sayının 0 hariç 0. kuvveti 1'dir. O yüzden üçüncü sorumuz 0. Dördüncüye bakalım. Bir sayımız var. Sonuç eksi 1 gelmiş. Tek kuvvet oluyor. Tek kuvvet olduğunda eksi geldiğine göre ve 1 olduğuna göre bu da demek ki eksi 1'miş. O halde bu da eksi 1 diyebiliriz. Şimdi çok tatlı bir soru tipi daha var. Onunla <laughs> devam edelim. Eksi 1'in 98. kuvveti, 51. kuvveti, 100. kuvveti, 101. kuvveti. Şimdi burada önemli olan şey aslında kuvvetlerimizin tek mi çift mi olduğu. Yani burada 2020'de dese, 1 milyon 200 bin 3 de dese bizim için kaç olduğunun bir önemi yok. Çünkü tabanımız 1 ya da eksi 1. Eksi 1 biliyorsunuz zaten sayı olarak bir şey değiştirmiyor. Sadece neyi değiştiriyor burada eksi 1? İşaretini değiştiriyor. O yüzden biz burada aslında direkt çift mi tek mi diye baksak yetiyor. Şimdi eksi 1'in 98. kuvveti çift bir kuvvet. O halde sayımı artı 1 yapar.
Eksi 1'in 51. kuvveti tek bir kuvvet. O yüzden sayımı eksi 1 yapar. Peki eksi 1'in 100. kuvvetine bakalım. Çift kuvvet sayımı artı 1 yapar. Bu şekilde. Diğerlerine bakalım. Eksi 1 üzeri 100. Burada parantez yok. O yüzden 1'in 100. kuvveti 1. Önüne eksi. Eksi 1 üzeri 101. kuvvet. Tek kuvvet. O da eksi 1 yapıyor. Şimdi bunların hepsini yazalım sorumuzun üzerine. Burada 1 vardı. Artı eksi 1 eksi 1 bölü burada da eksi 1, hatta parantez koyabilirim. Eksi 1. Şimdi artı 1 eksi 1 daha 0 yapıyor. 0'dan da 1 çıkarırsak eksi 1 oluyor payımız. Aşağıya bakıyorum. Eksi 1 eksi 1 daha eksi 2 oluyor. Biliyorsunuz negatif negatife bölünürse hop pozitif yapar. O yüzden cevabım 1 bölü 2 olmuş oluyor. Diğer bir sorumuzla devam edelim. A eşittir eksi 2, B eşittir eksi 3. Bize bu şekilde bir ifade vermiş. Şimdi bu tarz sorularda önce şunu söyleyelim. Ben A üzeri B ifadesini yazarken parantez kullanacak mıyım, kullanmayacak mıyım? Bu sorunun cevabı evet, parantez kullanacaksın. Çünkü bu tarz sorularda her zaman parantez varmış gibi işlem yapılır. O halde benim A üzeri B derken eksi 2 üzeri eksi 3'ü bulmam gerek. B üzeri A derken eksi 3 üzeri eksi 2'yi bulmam gerek. Ve payda içinde A çarpı B, yani bunları çarparsak kaç yapar? 6. 6'nın da eksi 1. kuvvetini bulmam gerek. Daha sonra düzenleyeceğim. Şimdi bizim için de pratik olur. Hemen bunları hesaplayalım. Negatif kuvvet ters çevirdim. Eksi 1 bölü 2 oldu. Ve bunun 3. kuvveti. Bu da negatif. Tek kuvvet negatif 1 bölü 2'nin 3. kuvveti 8. Eksi 3'ün eksi 2. kuvvetine bakıyorum. Negatif kuvvet ters çevirdim. Eksi 1 bölü 3 ve eksi gitti. 2 kaldı. Negatif sayı, çift kuvvet, pozitif. 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9. Umarım anlaşılıyordur. 6 üzeri eksi 1'e bakalım. 6 üzeri eksi 1 de 1 bölü 6. Neden? Bunun altında gizli 1 var. Şimdi bu iki ifadeyi toplayacağız ve 1 bölü 6'ya böleceğiz.
Evet, toplayalım. Eksi 1 bölü 8 artı 1 bölü 9 eşittir. Hemen payda eşitledim. Eksi 9 artı 8 bölü 9 kere 8 72, yani eksi 1 bölü 72. Demek ki üst taraf eksi 1 bölü 72'ymiş. Aşağısı neydi? 1 bölü 6. Şimdi en son ne yapmam gerekiyor? Eksi 1 bölü 72'yi 1 bölü 72'yi neye bölmem gerekiyor? 1 bölü 6'ya. O zaman eksi 1 bölü 72 çarpı ters çeviriyorum. 6 bölü 1. Bunu da sadeleştirdik mi? Cevabımız eksi 1 bölü 12 çıkıyor. İşte matematik böyle. <laughs> Baya, baya işlemli oluyor. Ama bence çok güzel. Evet, bir sonraki sorumuza devam edelim. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur? A şıkkına bakıyorum. Eksi 1 bölü 3 bölü eksi 3 demiş. Üssü eksi 3 demiş, pardon. Eksi 1 bölü 3 üzeri eksi 3. Önce ters çevirdim. Eksi artık gitti. Üzeri 3 oldu. Negatif sayı tek kuvvet. Sonuç negatif. 3'ün kübü 27. Negatif olacaktı. Yanlış yapmış. B'ye bakıyorum. Eksi 5 üzeri eksi 3. Negatif kuvvet ters çevirdim. Eksi 1 bölü 5. Üçüncü kuvvetini alıyorum. Negatif sayı tek kuvvet. Negatif. 1'in kübü 1. 5'in kübü 125. Bu da yanlış olmuş. Peki buna bakalım. Bunu az önce de söylemiştik. Şöyle tek bir parantezle bunları gösterebiliyoruz. Peki bunu önce ters çeviriyorum. 3 bölü 2 ardından ikinci kuvvetini alıyorum. 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4. Bu yanlış verilmiş. Son olarak bakıyorum. Eksi 1 bölü 2'nin eksi 5. kuvveti. Ters çeviriyorum. Eksi 2 bölü 1 üzeri 5. Negatif sayı tek kuvvet. Negatif. 2'nin 5. kuvveti ise 32 oluyor. Cevabımız Denizli. Üslü sayılar birinci videomuz bu kadar. Gelecek dersimizde üssün üssü konusundan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.